أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب انها ترمي بشرر كالقصر كانه جماله صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين إن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون Amenna billah. Sadakallahu l-Azim. Evet. Muhterem abiler, ablalar, değerli arkadaşlar. Ee, Murselat suresine geldik. Murselat suresi e, 29. 29. son suresi. Artık e, 30. yüze gelmiş olacağız inşallah yarın. E, 30. yüzyıla gelince de tabii e, sureler <laughs> hızlı hızlı geçecek biraz. E, gerçi bazı sureler hani uzun, bir, bir buçuk sayfalık sureler var 30. yüzyılda. Ama Hedduhaya gelince zaten ertesi, yani 15-20 süreyi bir günde ders yaparız belki diye düşünüyorum. Evet, ben lafı daha fazla uzatmadan Mürselat suresine bakalım. Mekki bir sure. E, Mursala suresinden çok gözümüze çarpan e, tarafı Veylün yevme izin lil mukezzibin yalanlayıcıların, yalanlayanların o gün vay haline ayet-i kerimesinin çok geçmesi on küsür defa geçiyor. Kur'an-ı Kerim'deki bu gibi tekrarat aslında tekrar yani müfessirler bunların yerinde gerekli olan tekrarlar olduğunu ifade ediyorlar yani için tekrar etmiş gibi böyle bir itiraz yerinde değil evet vel murselatu urfa burada Cenab-ı Allah beş şeye yemin ediyor ilk beş ayette bunların ne olduğuyla alakalı bir rüzgarlar olduğu söyleniyor iki melekler olduğu söyleniyor müennes sıfatla gelmiş vel murselatu urfa murselat gönderilenler yani irsal edilenler. Urfen. Urfen aslında arafe bilmekten geliyor. Ama aynı zamanda birbiri arkasından olmak anlamına geliyor. Yani ardı ardınca gönderilen rüzgarlar. Buna yemin edilmiş. Birinci anlamı. İkinci anlamı da meleklere kastediliyor. Tabii e, dünyadaki atmosfer, atmosferin içerisindeki gaz oranları, yağmur e, ve diğer atmosfer olaylarının Tamamıyla gerçekleşmesi için bu rüzgarların hareket etmesi lazım ki dünyada hayat devam etsin. Malumunuz dünyadaki hayatın devam etmesi için tabiri caizse 200-300 tane şartın hemen hemen her gün, her saat gerçekleşmesi lazım ki biz nefes alıp verelim, bitkiler efendime söyleyeyim çiçek açsın, yaprak açsın, meyve versin, şey ee, devam etsin bir mesaj geldi ona hemen şey yapayım. Evet. <laughs> Şunu da kapatayım. Ses geliyor. Vel asifati asfen asifat da işte esirip duranlar, sıkanlar yani sert rüzgarlar anlamında olabilir. Ve neşran neşredenler e, her şeyi neşreden yani özellikle baharda ağaçların tohumlarını efendim çiçeklerin şeylerini e, tohumlarını vesaire falan neşredip her tarafa yayanlar. Felfarikati farka bir de ayıranlar fark ettirenler. zikra bir de eee zikir ilka edenler üzren ev nüzra özür veyahut da uyarı olarak insanların kalbine bir hatırlatma uyarısı atan melekler. Bunlara Allah Celle Celaluhu yemin ediyor. Yeminden sonra yeminin şartı olarak da innema tu adune muhakkak ki size vaat edilen şey gerçekleşecektir. Hiç şüpheniz olmasın. İnnema Burada hasır edatı lambda daha sonra gelmiş tekit olarak size vaad edilen mutlaka ve mutlaka gerçekleşecektir. Vaat edilen şey nedir? Kıyametin gerçekleşmesi ve burada şu an kıyamet sahneleri anlatılmaya başlayacak. Ve izen nucu mutlum yıldızlar tam sedildiğinde yani ışıkları çekildiğinde düzleştiğinde tam eseri o var. Ve izen sema ufuricet sema yarıldığında ve izel böyle nusifet dağlarsa savrulduğunda düzleştiğinde ve izel rusulü ukkitet peygamberlere söz verilen vakit gelip çattığında li eyyi yevmin üccilet yani onlara söz verilen hangi güne tecil edilmiştir, hangi güne efendime söyleyeyim ertelenmiştir. Bu cile tecil te edilmiş. Yani burada tecil te e, kendisine ecel takdir edilmiş. Bu da cevabı Cenab-ı Allah soruyor ve cevabı kendisi veriyor ki yevmil fasli fasıl günü için. Yevmil fasıl fasale Arapçada ayırmak demek. Yani ayrım günü. Yevmil fasıl ayrım günü. Ayrışma günü. Yani hüküm günü demişler. Meallerde özellikle hükmü hüküm günü demişler. Çünkü hüküm doğru ile yanlışı ne yapar? Birbirinden ayırır. Hakla batıl, hükümle ne olur? Birbirinden ayrılır. Hüküm günü. Ve me edrake ma yevmül fasıl. Sen o yevmül faslın yani hüküm gününün olduğunu nereden bileceksin? Ve ilun yevme izin dil O yalanlayıcıların vay haline. Elem nühlikil evveliyin biz evvelkileri helak etmedik mi? Yani geçmiş kavimleri. Sümme nutbiyumul ahirin. Sonra da arkadan gelenleri onların peşine takmadık mı? Yani öncekileri ve sonrakileri helak eden biz değil miyiz? Kezalike nef'alu bil mücrimin. İşte biz isyankarları bu şekilde ne yaparız? İsyankarlara bu şekilde muamele yaparız. Veylun yevme izin bil O gün yalanlayanların vay haline Vay haline diye biz e, meal veriyoruz. Aslında veil cehennemde bir kuyunun adıdır ki cehennem onun şerrinden Allah'a sığınırmış. Yani o gün onlar yani o cehennemin veil kuyusu mükezzibin için ayrılmıştır. Anlamı da var. Bunu da söyleyelim. Bir de veil yani helak olma anlamı da var yani. Yani yalanla, yal, yalanlayanların, yalancıların o gün oldukları bir gündür Kahrolasıca Yalanlayıcılar o gün onlara Bir kahır vardır helak vardır Helak olmuşlardır o gün Anlamı da var Elem nehlükküm bimme inmehin Biz sizi değersiz bir sudan Yaratmadık mı Meniden yani Fecaalnehu fi kararim mekin Onu çok sağlam bir karara Bir mekana bir yere Yerleştirmedik mi Yani sipermin anne karnına yerleştirilmesi ila kaderin ma'lum bilinen yani bilgi çerçevesinde takdir edilmiş bir mekandır orası belli bir kadere belli bir zamana kadar orada durur fe biz onu takdir ettik yani insanın e, anne karnından doğmasının süresini Allah Celle Celaluhu tespit etmiştir فَقَدَرْنَا amel الْقَادِرُونَ Biz ne güzel takdir edicileriyiz. Ne güzel her şeyi ölçüyle, tartıyla, tam böyle e, ucu ucuna, dengi dengine, limiti limitine yapıyoruz. Ne güzel takdir edicileriz biz. وَيْلُنْ يَوْمَ اِذِنْ لِلْمُكَزِّبِينَ O gün yalanlayanların vay haline. اَلَمْ نَجْعَلِ الْاَرْضَ kifata Biz yeryüzünü düz hale getirmedik mi? Yani yaşanılacak bir şekle sokmadık mı? Ahya'en ve emvata. Yani yeryüzünde hayatlar ve de ölü herkes için e, yaşanacak bir mekan haline getirmedik mi diyor. Yani hem diriler hem de ölüler için dünyayı bir yaşam yeri, bir toplanma yeri haline getirdik diyor. Neden ölüler için diyor? Çünkü Cenab-ı Allah e, yani ölen cesetleri ismi Kuddüs'ün tecellisiyle temizliyor. Yani dolayısıyla da e, kirlilik meydana getirmiyor. Bu açıdan düşünülebilir. Ve cealna fiha ravasiye ve yüzüne biz ravasi denilen rasiye şamihatin yüksek yüksek dağlar yerleştirdik yerine. O eskayna kumma en surate size tatlı bir su ile suladık orada. Ma enfurate, furat tatlı lezzetli bir su demek acı olmayan daha doğrusu. Eskayna kum size sizi suladık demek yani sizi iska ettik sizi su ile nimetlendirdik. yani gökten size su indirdik. Ve ilun yume izin o gün yalanlayanların vay haline. İntaliku ey yalanlayıcılar. Yönelin ila ma kuntum bihi tükezzibun. Dünyadayken yalanladığınız şeye doğru yönelin bakalım. İntaliku yönelin ila zillin zi selasi şuab. Üç şubeli, üç çatallı gölgeye doğru gidin. Yani bu artık nasıl bir e, şeyse, Böyle bir fotoğraf çiziyor Kur'an-ı Kerim. Bize üç tane başı olan bir gölgeden bahsediyor. La zalilin ve la yugni minel leheb. O ne gölgelendiriyor? Bir gölge ama sizi rahatlatacak, gölgede serinlik meydana geçecek bir gölge değil. Ve la yugni minel leheb. Ateşten nesli korumaz. İnneha termi bi şerarin kel kasır. Tıpkı kasırlar gibi şerareler fırlatır. Yani öyle bir e, gölge olarak siz görüyorsunuz onu ama yani onun şerareleri, alevler tıpkı kasır gibi, saray gibi kocamandır. Ke ennehu cimaletun sufur sanki onlar sarı sarı erkek develer gibidirler. Yani büyük develer gibidirler. Yani her bir alevi bile küçük çıtırı, çıtırığı bile diyelim şerar o demek yani çıtırık şerare bir deve kadar büyük. Öyle bir ateş yani. Veylun yevme izin dil o gün yalanlayanların vay haline. Hâzâ yevmü lâ yantikûn o gün öyle korkunç ki o gün onlar konuşamaz. Nutuklar, nutukları tutulur. Ve lâ onlara izin de verilmez ki mazeret be <laughs> etsinler. Yani artık Burada ilk başta konuşma izni verilmiyor onlara. Daha sonra tabi hesap başka. Ve'ilun yevme izin mukezibi O yalanlayıcıların vay haline heze yevmül fasıl işte hüküm günü budur. Cema'inâkum vel evvelin sizleri ve öncekileri, ilkleri topladık. feinkâle lekum keydun fekidûn Burada peygamberin ağzından şöyle bir ifade. Eğer sizin bir hileniz varsa fekiduni bana o hileyi yapın. Ben sizin hilenizden korkmuyorum yani. Hilenizle çıkın gelin bana. Çünkü benim sizin hilelerinizden etkilenme durumum yok. Allah korur beni. Veylun yevme izin lil mukezzibi. yani yalanlayıcıların o gün vay haline. E bu kadar mükezzibinden bahsetmişken Cenab-ı Allah bir de hani cennettekilerden bahsediyor. İnnel muttaqine fi zulalin ve uyun. Takva dairesinde olup Allah'tan korkanlar gölgeler ve pınarların içindedirler. Ve fevakihe mimma yeştehun ve de iştaha ettikleri, sevdikleri meyvelerin içindedirler. Kulu ve şebu heni en bima kuntum ta'melun. Yapa geldiğiniz şeylerden ötürü bugün yiyin, için afiyet olsun. İnna kezâlike nezzil muhsinin. Biz işte İhsan sahiplerini, ihsan şuuruyla hareket edenleri bu şekilde mükafatlandırırız. Ve ilun yevme idin lil mukezzibin. Ve olsun o gün yalanlayanların haline. Kulu ve temette o kalilen yin. Azıcık faydalanın, nasiplenin. İnnekum müccemun. Muhakkak ki siz isyankarlarsınız. Mücrimler, günahkarlarsınız. Bu dünyada biraz daha faydalanın bakalım. Veylün yevme izin dil O gün yalanlayanların vay haline. o izâ humur lehum Onlara rükû edin yani belinizi bükün Allah'a karşı dediğin, dendiğinde bunu yapmadılar. Yapmıyorlar. Yani Allah'a karşı ibadet duygusu, ona karşı huşu, hudu, kesinlikle ve kesinlikle hissetmiyorlar. Veylun yalancı izindil mucezibin. O gün yalanlayanların vay haline. Fe bey ay hadisin ba'dehu yu'minun. Bu Kur'an'dan sonra başka hangi söze inanacaksınız? Bu ayet okunduktan sonra biz inandık ya Rabbi. Âmenna ya Rabbi. Âmenna ya Rabbi demek sünnettir. Evet değerli abiler abılar. Nebe Suresi'ne gelmiş bulunmaktayız. Ee, Cenab-ı Allah nasip ederse inşallah yarın gece size göre buluşmak üzere. Selamun Aleyküm.